Pek çoğumuzun isteğidir hep genç görünüme sahip olmak. Kimisi bunun için estetik müdahalelere başvuruyor. Ancak daimi genç görünümün formüllerinden biri de yediğimiz besinler. Cildimiz sadece dış görünüşümüzü yansıtmakla kalmıyor. Vücudumuzun içinde olup bitenlerin de bir aynası olarak fonksiyon görüyor. Dış dünyanın tüm olumsuz etkenlerine karşı bizi bir zırh gibi koruyor. Sağlığımız ve güzelliğimiz üzerinde böylesine önemli faydaları sağlayan proteinin adı kolajen. Peki, kolajen doğal yoldan nasıl alınır? Kolajen içeren besinler nelerdir? Kolajen takviyesi kullanırken nelere dikkat etmek gerekir? Tüm bu soruların cevabını aramadan önce değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşırsanız bu videomuz çok daha fazla insana ulaşacaktır. Gelelim konumuza. Kolajen nedir? Kolajen, vücudumuz için gerekli olan en önemli yapısal proteinlerden biri. Vücutta doğal olarak bulunuyor ancak 25 yaşından sonra azalmaya başlıyor. Kolajen, kısaca insan vücudundaki canlılığı ve esnekliği sağlayan en önemli proteindir değerli dostlar. İnsan vücudu glisin ve prolin adlı iki amino asidi bir araya getirerek kolajen proteinin öncüsü olan prokolajeni sentezler. Bu sentezin gerçekleştirilmesinde C vitamini de görev yapar. Dolayısıyla yeterli kolajen üretimi için C vitamininin en önemli kaynakları olan taze meyve ve sebzeler yeterli miktarda tüketilmeli. Kolajenin faydaları nelerdir? Cilt sağlığını geliştirir, derinin elastik yapısını arttırır, cilt kusurlarının önlenmesini ve iyileştirilmesini sağlar. Kırışıklık oluşumunu azaltarak yaşlanmayı geciktirir. Kıkırdak bütünlüğünün korunmasına yardımcı olur. Eklem ağrılarının hafifletilmesine yardımcı olur. Eklem iltihaplanmalarını da önler. Kolajen, kas kütlesinin korunması ve artırılması üzerinde de etkilidir. Saç ve tırnak sağlığını geliştirir. Yaşlanmanın cilt ve iskelet sistemi üzerindeki etkilerini de hafifletir. Yaraların iyileşmesi yine kolajene bağlı. Kemiklerde yüksek oranda kolajen bulunduğundan kemiklerin güçlendirilmesi ve kemik kaybının önlenmesinde kolajen çok önemlidir. İnsan vücudunda en çok bulunan protein çeşidi olan kolajenin ana görevi vücudun kemik, kıkırdak ve kas dokularına yapısal destek vermek.
Peki kolajenin cildimize etkileri nedir diye soracak olursanız. Kolajenin en önemli faydası daha sıkı, kırışıklıkları azalmış ve genç bir cilttir. Cilt yapısını bir arada tutan kolajen üretimi hızlandığında erken yaşlanma belirtilerinin ortadan kalkması ve sarkan cilt yapısının toparlanması bir mucize değil. Kolajenin dokuları iyileştirme özelliği sadece cildin üst tabakalarında işe yaramıyor. İç dokularda da etkisini gösteren kolajenle damar esnekliğinin artması ve yapısının iyileşmesiyle daha kaliteli bir dolaşım sistemi ortaya çıkıyor ve kardiyovasküler sisteminiz daha sağlıklı bir forma kavuşuyor. Kolajen demek esneklik demek. Buna eklemlerinizin de daha esnek olması dahil. Eklem mobilitesinden şikayetçi olanlar ve eklem rahatsızlıklarına sahip olanlar kolajenin esneklik sağlayıcı özelliğinin faydasını görebilir. Saç köklerini ve foliküllerini uyarıp kalınlaştıran kolajen, daha gür ve güçlü uzayan saçlar için başvurabileceğiniz bir destek. Yaş aldıkça iyileşmesi yavaşlayan yaraların bir sebebi de vücutta azalan kolajen üretimi. Vücuda yapılan ek kolajen takviyesi ve kolajen üretimini aktive edici takviyeler, cildin yeniden yapılanmasını ve yaraların daha hızlı iyileşmesini sağlıyor. Kolajenin içinde bulunan bir amino asit olan glisin, mide asiti üretimini destekliyor. Dolayısıyla yiyeceklerin daha iyi sindirilmesini sağlıyor. Cilt yapısını içten dışa destekleyen ve sıkılaştıran kolajen, cilt altında şekilsizce yerleşen yağ dokusunun toparlanmasına yardımcı olabiliyor. Sıkılaşan ciltte selülit görünümü azalıyor. Gelelim videomuzun en can alıcı sorusuna. Kolajen doğal yoldan nasıl alınır? İşte kolajen içeren besinler. Kemik suyu. Kemik suyu içerdiği glisin, prolin ve arginin gibi önemli amino asit içeriğiyle mükemmel bir kolajen kaynağı. Beslenme rutininize zaman zaman kemik suyu eklemeniz, vücudunuzda azalan kolajeni yerine koymak için ideal. Ancak rutinde kemik suyu tüketimi kan kolesterol düzeylerini artırabileceği için kalp damar hastalığı veya kolesterol yüksekliği ile ilişkili herhangi bir hastalığınız varsa kemik suyu tüketiminden kaçınmanız önemli. Yumurta beyazı. Yumurtanın beyazı, glisin ve prolin de dahil olmak üzere kolajeni oluşturan diğer amino asitleri de içerdiği için en iyi kolajen kaynaklarından biri olarak nitelendiriliyor. Ancak sadece yumurta beyazı yerine tüm yumurtayı tüketmek kolajen desteğinin yanı sıra sağlıklı yağ ve yüksek kalitede protein de sağlıyor. Jelatin. Jelatin, kolajenden üretilmiş bir protein türü. Bu yüzden kolajen üretimini artıran besinlerden biri olarak kabul ediliyor. Jelatin pişirme sırasında kullanılabilir ve yemeğinizin besin değerini artırmak için çorba, güveç veya et suyuna karıştırabilirsiniz.
Koyu yeşil yapraklı sebzeler. Kolajen üretiminde bir diğer önemli faktör de kolajenle birlikte C vitamini tüketiminin yeterli olması. Dolayısıyla ıspanak, semizotu, tere, roka, maydanoz gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler beslenme listenizde düzenli olarak mutlaka olsun. Turunçgiller. Portakal, mandalina ve limon gibi turunçgiller de C vitamini açısından çok zengin. Bu da kolajen üretimi için önemli. Çünkü kolajen sentezlenirken tıpkı diğer birçok protein gibi yardımcı besin öğelerine ihtiyaç duyuyor ve C vitamini de kolajen üretiminde başrolü üstlenen bir besin öğesi. Kırmızı ve mor meyveler. Çilek, ahududu, böğürtlen, karadut ve yaban mersini gibi kırmızı ve mor meyveler C vitamini deposu olup kolajen üretimini destekliyor. Özellikle çilek, içerdiği bir antioksidan çeşidi olan ellajik asit sayesinde kolajenin yıkımına karşı koruyucu bir etki gösteriyor. Sarımsak. C vitamini dışında kolajen üretimini destekleyen besin öğelerinden biri de sülfür. Sarımsak, içerdiği bol miktarda sülfür sayesinde kolajen üretimini destekleyen besinler arasında yer alıyor. Yapılan son çalışmalar, sülfürden fakir bir diyetle beslenen hayvanların daha az kolajen ürettiğini göstermiş. Su yosunu. Kolajen proteini başlıca glisin ve prolin amino asitlerinden oluşuyor. Dolayısıyla beslenmede glisin ve prolini zenginleştirmek kolajen üretimini de arttırıyor. Morina balığı. Diğer birçok balık gibi morina balığı da glisin ve prolin gibi amino asitlerden oldukça zengin olması sayesinde kolajen üretimini arttırıyor. Ayrıca selenyum, B6 vitamini ve fosfor gibi besin öğelerinden de zengin bir besin. Buraya çok dikkat. Fazlası zarar verebilir. Kolajenden zengin beslenme veya kolajen içeren besin destek ürünlerinin uygun dozlarda günde 2,5-5 gram arası kullanımının herhangi bir yan etkisinin olmaması kolajenin zararlı olmadığı anlamına gelmiyor. Son yıllarda popülerleşen kolajenin fazla tüketiminin aynı zamanda kan kolesterol düzeylerini de arttırıp kalp hastalıklarının önlenmesinde veya tedavisinde olumsuz etki yaratabiliyor. Bu nedenle kolajen azı karar, fazlası zarar bilinciyle sadece yeterli ve dengeli beslenmenin içinde düşünülmeli. Değerli dostlar, sağlığınız için kendinize iyi bakın.